Devam ediyoruz sevgili seyirciler. yirmi sekiz Şubat'ı e, aslında konuşma mecburiyetimiz var. Sadece bu programlarda e, ısrarlı bir şekilde konuştuğumuz için değil. E, konuşulması belki yirmi sekiz Şubat o karanlık günlerde olduğu kadar değerli günler bugünler. E, ve sürekli olarak ne olup bittiğini, esasen yirmi sekiz Şubat'ın ne olduğunu hatırlatarak konuşma mecburiyetimiz var. Bu akşam onu yapmaya devam edeceğiz. İki çok değerli konuğum var. Nuray Canan ve e, Türkan Kapıkaya. Hoş geldiniz.
Hoş.
E, bunu şunun için e, tekrarlama ihtiyacı hissettim. E, galiba ya çok centilmen bir toplumuz ya da çok unutkan bir toplumuz veyahut da e, çok kolay boş verebiliyoruz. Ya da bunların üçü birden. Yani yirmi sekiz Şubat davasının seyrini şimdi görünce e, sürekli bunlar aklıma geliyor. yirmi sekiz Şubat döneminde ben Ankara'da gazeteciydim. Tam o günlerde gazeteciydim. Sonrasında gazetecilik yapmaya devam ettim. Ne olduğunu biliyorum. Fakat bugün ben bile yirmi sekiz Şubat öykülerini bir daha dinlediğimde gerçekten ne olduğunu yeterince anlamadığımı hissedecek kadar bilgisiz hissediyorum kendimi. Tekrar hoş geldiniz. Nuray Hanım, sizden başlayalım.
Hoş bulduk.
Ee, sizi kamuoyu e, yirmi sekiz Şubat'la birlikte biraz daha fazla tanıyor. yirmi sekiz Şubat sürecinde çok sayıda e, öykünüz yansıdı kamuoyuna.
Hı hı. Doğru.
Siz de çok güzel kendinizi ifade ettiniz. Bugünden geriye bakıyorsunuz mutlaka. Bakınca ne görüyorsunuz? Dava başladı. yirmi sekiz Şubat e, galiba beklenenden de biraz çabuk yargının önüne çıktı. Aslında birçok askeri darbe e, unutulup gitmiş, küllenmişken yirmi sekiz Şubat e, bu açıdan çok daha hukuki açıdan e, yargı önüne çıkabile, çıkabildi.
Muhakkak.
Ne düşünüyorsunuz, ne dersiniz?
Türkiye açısından çok önemli bir dönem yaşandığına inanıyorum. Ee, ve daha önce röportajımda söylediğim gibi gerçekten inanılmaz. Çünkü e, bundan on beş yıl geriye baktığımızda bu süreç e, yani bugünlere kesinlikle kolay gelinmedi ve e, hayal edemeyeceğimiz bir noktadayız aslında. Yani e, darbecilerin yargılanıyor olması, e, o günlerde yaşanılan sıkıntıların artık e, tekrar yaşanamayacağının e, bir kanıtı. Aynı zamanda e, o dönemin mağdurlarının müşteki olarak e, duruşmalarda e, taraf olması, e, böyle bir hak doğmuş olması çok çok önemli.
Oluyor mu acaba? Yani Türkan Hanım, size de sorayım. Şimdi bir başka e, problem de yirmi sekiz Şubat davası takip edilirken e, esasen benim de gözlemlediğim bir problem.
Hı hı. Hı hı.
Yeterince o dönemin mağdurları müşteki olmaktan imtina ediyorlar. Yeterince müşteki değiller. E, yeterince e, katılım yok davaya.
Sağ. Evet.
Takip çok güçlü değil diye bir, e, bir izlenimim var. E, ne dersiniz?
Ben de katılıyorum buna.
Evet.
Evet, e, Türkan Hanım da muhtemelen aynı şeyi düşünüyor ama e, sanırım burada bir e, sıkıntı şu, yani bunun e, çok iyi duyurulmadığını düşünüyorum.
Evet, aynı.
Belki e, hükümet burada e, ücretsiz avukat vesaire e, temin edebilirdi. Mağdurlar için e, hani pozitif ayrımcılık yapılabilirdi diyorum.
Gerek var mı? Bir, bir sürü sivil toplum örgütü var, çok
O da
Yani şu vardı.
imkan var.
Birliktelik yok. Yani içimizde birliktelik olmadığı için hani haklarımızı yeterince savunamadık. Haklarımızı tam anlamıyla bilemiyorduk. Ee, bunlar engellendiği için hani hep ezildik, sürekli baskı altında kaldık. Ee, içimize sindik. Ha, bazılarımız e, bilinçli olarak ortaya çıktı, sivrildi ama genel olarak bu şekilde kalındı. Hani bir korku hakimiyeti vardı.
Hayır, yani bunun için bilinç gerekir mi Nuray Hanım?
Bunun için...
Yani bir e, mağduriyet yaşamışsanız mesela, şimdi onlara soracağım tabii size neler yaşadığınızı izleyicilerimiz bilsin diye.
Hı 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 hı.
Belki sizler için yüzüncü tekrar olacak.
Hı hı. Hı hı.
Ama bunu sormaktaki amacım başta söylediğim gibi o dönemin karanlığını anlamakta hala zorlanan insanlar var Türkiye'de. Ama bilinç gerekiyor mu? Yani sonuçta bir mağduriyet yaşamışsınız. Yani birilerinin size yol göstermesine ne gerek var? Yani insanlar,
Doğru, aslında gerek yok ve gelinen noktada artık son noktayı koymak gerekiyor. Ama şunu da kendime dönüp sorduğumda, örneğin ben o dönemle ilgili hiç konuşmak istemiyorum. Belki bu psikolojik bir şey ve e, düşündüğümde sanki e, bir rüya görmüşüm ve bitmiş gibi geliyor. Tekrar tekrar onların açılmasını, e, tekrar tekrar e, duruşma salonlarına girip çıkmak istemiyorum. Çünkü o dönemde her hafta neredeyse duruşmam vardı. E, ve çok yalnız kaldığımı da biliyorum, çok sıkıntılar yaşadığımı da biliyorum. E, artık e, hep önümüze bakmak istiyoruz. Aslında bu doğru bir tavır değil. Muhakkak e, katılımcı olmak lazım.
sizler müdahil oldunuz mu davaya? Müşteki oldunuz mu?
Ben e, ol, oldum sayılır, evet,
Ya,
Oldunuz, evet.
evet.
anladım.
Peki neden olmadınız? Yani siz yirmi sekiz Şubat'ta ne yaşamıştınız Türkan Hanım? Yani yirmi sekiz Şubat nasıl geldi sizin üzerinize? Neredeydiniz? Neler oldu?
Şimdi daha önce ben Doğu hizmeti yapıyordum. Doğu'dayken bahset, yine bir programda anlatmıştım bu. Kısaca geçeceğim burayı. Şimdi terör olayları yoğunluktaydı ve ben o şartlarda görev yaptım.
Terör.
Tehdit, Adıyaman'daydım.
Neredeydiniz? Doğu Adıyaman'daydınız.
Tehditler aldım. Hatta en son tayinimi bu tehditle almıştım ve basıldı benim olduğum yer. E, Hatta elimize kendimizi korumamız için Kalaşnikov silahları bile verdiler ki ben tutamadım. O kadar ağır bir şeydi. İşte kendinizi savunun.
Kim veriyor bunu? Yani muhtar.
Muhtar, yani oranın muhtar, hani biz belli bir vakitte girip çıkıyorduk. Sürekli giriş çıkış yapamıyoruz. Tabii olaylardan haberimiz yok basılacağından. Ani bir haber geliyor. Biz de o an yoldaydık, gelmiştik arkadaşlar. Geri dönün gidin. Yani akşam saati ya yolda yakalarlar ya da kaçıp yani gideceksiniz oraya. Orada halledecek, vuracaklar işte. Ee, ben hani geri dönemedim. Hani dönüş yok bu yoldan. E, ne yapalım? Gideceğim dedim yani ne olacaksa olacak.
Siz hem yirmi sekiz Şubat hem terörü birlikte yaşadınız yani.
Yaşadım, ikisini beraber yaşadım.
<laughs> Ne kötü.
E, hocam gitmeyin falan dedi muhtar.
Ben dedim gideceğim ya, dönemem dedim. O zaman size silah verelim dedi. Kaleşnikov silahı bana uzattı. Tutun bunu, gidin kendinizi savunun. Ben aldım tabii ki kollarım. <laughs> Düştü yani, tutamıyorum o kadar ağır bir şey. Silahı kendisine teslim. Ben bunu kaldıramıyorum ki dedim, hani savunayım kendim. Biz Allah'ın izniyle gideriz.
İşte kaldırsanız ne olacak? Sen silah mı sıkacaksınız yani sanki?
Değil mi? <laughs> Sıkamayız ya. Gittik.
Ne günler.
Kim yapabilir onu? Evet.
Yani gerçekten de gittik. Ben oradaki olay e, arkadaşla beraberdik. Basıldı orada. E, işte ba- lojman bacasından ateşler yakılıp atıldı. Eli silahlı kişiler bizim pencerenin önüne geçip silahlarını tuttular. Biz işte affedersiniz banyolara, tuvalete kaçtık. Ee, yani sabaha kadar uyumadık silah seslerinden. Ee, ezanın okunmasını, gün ışınmasını bekliyoruz. Gideceğiz yani, o şekildeydik. Öyle bir çıkışımız oldu. Sabahı zor ettik. Ee, tehdit kağıtları, notlar, camları kırmalar, bu, bu şey, olaylarla karşı.
Yani P K K sizin oradan gitmenizi istiyor.
Gitme. Sonra işte akabinde e, beni çağırdılar. Ya buradan gideceksiniz ya sizi öldüreceğiz. Buradan gideceksiniz. E yani ben gidemem dedim. Akşam nereye gideceğim ben, hani oradan hani çıktım diyemezsin. Araç yok çünkü. Bekle.
Köyde miydiniz bir?
Evet.
Hmm.
Ee, daha sonra gerçekten bunun birkaç kişi daha geldi. Buyursun gelsin, hani ne yapacaklarsa dedim. Ben buradayım. O zaman hocam dediler, bunlar gayet ciddi.
Evet, evet.
Aftan falan gelmişler o zaman. Ee, ben de o şekilde terk ettim. Yani terk ediş eşyalarımı bile almadım. Sonradan benim eşyalarım e, ilde e, bazı emniyet güçleri falan onlarla birlikte getirildi eşyalarım.
Peki sonra e, nasıl, e, nelerle karşılaştınız?
Sonra e, daha sonra Batı tayin istedim.
Yani
Oradan geldim. Batı'da da bu çağdaş <laughs> terörle karşılaştım.
karşılaştınız.
Ben, ben Batı terörü diyorum buna açıkçası. Orada da e, zihinsel olarak, yani bunlar engelli olarak görüyorum ben. E, temelde zihin yapıları değişmemiş. Yani bir fabrikadan çıkmış, robotlaşmış insan tipi. Bizden bunu istiyorlar. Sizi sürekli gözetim altına alıyorlar. Ders e, girdiğiniz zaman derslere e, camların önüne geçip öğretmenler, müdür arkadaşlar sizi izliyor. Acaba ne anlatıyor, nasıl girdi?
Yani siz dersteyken diğer öğretmenler ve müdürler, evet.
Başörtülü mü? Ben dersteyken tabii müdürler e, cam kenarında beni izliyorlar. Ve ben zaten o anda sınıfta duramıyorum. Tekrar dışarı çıkıyorum. E, o şekilde böyle sürekli bir psikolojik baskı oldu üzerime.
Hangi yıldı bu? Yani batıya geldiğiniz yıl?
Bu e, doksan altı zaten ben doksan dokuzda e, yaşadığımda şöyle bir olay var.
doksan altı. yirmi sekiz Şubat mı?
İstanbul'da. Ee, yine bir kurumda ihbarda bulunmuş, işte başörtülü öğretmen var diye.
Siz başörtüyle mi ders veriyorsunuz o sırada?
Evet, veriyordum. Başörtülü öğretmen var bu okulda diye. Hatta benim meslektaşlarım da var. Yani. <laughs> Şikayet etmişler. Ben öyle duyum aldım. Ee, kaymakam geldi. Ee, doksan dokuzda, doksan dokuz
doksan dokuz yılında başörtüsü, sizinki de iyi cesaret. yirmi sekiz Şubat olmuş, bitmiş, hükümet düşmüş.
tam
Siz hala
o zaman, evet. Daha sonra e, beni yangın merdivenden, kış, tam o, e, Şubat, ben zaten o dönemde ayrıldım. Yangın merdivenden gidin hiçbir şeyinizi almadan dediler. Ben indim, kaçtım.
tıpkı Adıyaman'dan, tıpkı Adıyaman'dan gider gibi.
Aynen kaçtım <laughs> oradan. Ee, gittim çantamı falan, telefonumu, hiçbir şey yok bende.
Yani kaymakam geliyor, kaçın kurtulun diyor.
Evet, kaçın kurtulun. O şekilde kaçtım. Gittim meydana. Ee, o zaman Güneşli taraflarındaydım. Meydana gittim, kar, kış. Ben kaldım, soğukta kaldım. Buz gibi her taraf.
Allah Allah.
Param yok yanımda, hiçbir şey yok. Oradan e, P T T'ye gittim. Kulübede birisini rica ettim. Dedim hani jetonunuzun birini bana verir misiniz dedim. Bir okula arayacağım ben dedim. Hani gitmişler mi gitmemişler mi ona göre gidip eşyalarımı alacağım. Verdiler sağ olsunlar. Ben aradım. Ee, şimdi gelemezsiniz. Akşam gelin dendi bana. Ben sonra tekrardan gittim.
Ben yanlış mı anlıyorum? Siz bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ders verirken okulda size diyorlar ki bir ihbar, arkadaşlarınızın da içinde bulunduğu insanlar sizi ihbar ediyorlar.
Ben e, evet. Evet.
E, kaymakam geliyor, okulu basıyor. Kaymakam sizi görmesin diye sizi yangın merdivenden kaçırıyorlar.
Evet.
Hiçbir şeyinizi almadan karda kışta gidiyorsunuz, parasız pulsuz bekliyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Bir jeton e, istiyorsunuz.
İstedim.
O jetonla okulu arıyorsunuz.
Tanımadığım bir insan. Evet.
Yine de gelmeyin diyorlar.
Yine gelmeyin ve yani kimsenin olmadığı bir vakitte. Ben yine sabah erken saati miydi yanlış hatırlamıyorsam, akşam geç saatlerde miydi? Çantamı almaya gitmiştim. O şekilde yani. Ondan sonra zaten istifa dilekçemi aldılar benim.
Peki bir şey, peki yani okulda sizinle dayanışma yapacak, e, bırakın yani dindar muhafazakar, yani herhangi bir e, insan, yani bu, bu, bunu paylaşabilecek kızım, arkadaşım, nereye gidiyorsun, ne yapıyorsun, yani hiç kimse yanaşmıyor mu?
Hayır. Yok, hayır.
Yani bir, bir cüzzamlı muamelesi mi?
Hayır, hayır. Aynen. Yani ben şunu söyleyeyim o konuda da.
O dönem öyle bir dönemdi, doğru.
Herkes galiba kendinden mi korkuyordu?
Doğru.
Koltuk davası mı vardı? Hani makamımı kaybedeceğim.
Ha, tabii ki ben kimseye zarar vermek istemiyordum. Ama ben de hani şahs, şahsım adına yaptığım bir şey değildi ki bu. İslam adınaydı. Şahsımda ben her hakarete, her zulme e, göğüs gerdim yani. Ama İslam adına bunu yüce.
Siz yapacağınızdan çok fazlasını yapmışsınız. Sonra ne oldu?
Sonrasında e, istifa etmem istendi. Daha sonra beni e, istifa ettim. Tabii ki ben biraz sıkıştırınca beni kütüphane memurluğuna at, atadılar. Kütüphane memurluğu da çatıda bir yerde, küçük bir yerde. O şekilde devam ettim. Sene sonuna getirmek için. Daha sonra o da uzun sürmedi. Memurlukta da orada da şikayette bulundular. Kütüphane memuru, çatıda da buldular beni. Ve ben o şekilde ayrıldım yani.
Peki Türkan Hanım, soracağım tekrar size ama sizi şikayet edenler, o günkü müdürünüz, o insanlarla hiç hayatta bir daha karşılaştınız mı? Onları bugün şikayet etmek ya da onlara bugün bunun hesabını sormak e, aklınıza geldi mi?
Karşılaş.
Yoksa unuttunuz gitti mi?
Unutmadım. Yani hala yaşıyorum anlatırken bile. Ama e, şikayet etmek konusu, hani kime şikayet edeceksiniz ki?
Bu bir suç.
O dönemde
Ha, bu bir suç. Yani bugün bugün dahi takip edilebilecek bir suç. E, nitekim yirmi sekiz Şubat davası aslında biraz da bunu içeriği olması lazım. E, ama sizin aklınıza bu gelmiyor ya da çok mu şefkatlisiniz, çok mu e, insancıl tarafınız var?
olabilir. Evet, kimsenin hani ekmeğiyle oynamamak gibi bir şey yani. Hani olsun varsın olsun, hani onlar benimle oynasınlar ama dedim herhalde onu düşündüm vicdanen. Yani ben onların hayat şartlarını zedelemeyeyim yani. Oldukları yerde kalsınlar.
Peki. E, inanın şimdi bunu da duyunca, tabii çok şey duydum, çok şey yazdım ama bunu da duyunca hala duymadığım, bilmediğimiz, öğrenmediğimiz şeyler olduğunu bir kez daha görüyorum. Benzersiz bir hikaye, çok acı bir hikaye. Ee, siz ne dersiniz? Sizin hikayenizin e, de çok acı tarafları var. Sizin yaşadıklarınızın da çok dramatik tarafları var.
Evet, doğru.
Öğrenci olarak e, muhatap oldunuz.
Hı hı, doğru.
Nerede okuyordunuz?
yirmi sekiz Şubat sürecinde ben e, İstanbul Üniversitesi'nde Cerrahpaşa'da Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'ndaydım. İkinci sınıfta öğrenciydim ve e,
İstanbul'da mı oturuyordunuz yoksa dışarıdan mı gelmiştiniz?
İstanbul'daydı benim ailem ama ben devlet yurdunda kalıyordum.
Aileniz.
Yani derslerimi daha iyi çalışabilmek için ve e, sınıfımda da oldukça başarılı bir durumdaydım. Gerçi e, yasak başladıktan sonra bizim aldığımız bütün notlar silinip hepsi sıfır yapıldı falan ama e, zaten şöyle
Kaç kişiydiniz sınıfta ve okulda?
bizim e, sınıfımızda yanlış hatırlamıyorsam yirmi yedi yirmi sekiz kişiydik. Örtülü olarak dokuz kişiydik.
Hayır. Dokuz kişi.
Başörtülü dokuz kişiydik. E, Birçok arkadaşımız tabii öncelikle ikna odaları, odaları kuruldu. İşte e, bölüm başkanımız bizimle konuşma yaptı. Yani bu şekilde artık bundan sonra derslere giremeyeceksiniz.
Ve bir karar vermeniz gerekiyor. Eğer derslere girecekseniz e, size garanti veriyorum ki Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nden, Atatürkçü Düşünce Derneği'nden sizlere burs bağlanacak e, ve Cerrahpaşa'da istihdam edilerek e, iş garantisi veriyoruz. Ama e, eğer başörtüsüyle devam etmek istiyorsanız bu mümkün olmayacak. Okulunuzu bırakacaksınız, evlerinize döneceksiniz.
Kim o bölüm başkanı? Hatırlıyor musunuz? İsmini biliyor musunuz?
E, Ertuğrul E, ismini evet bulabilirim yani şu anda bakın hatırlamıyorum. Çünkü bu hani acı şeyleri insanın beyni siliyor ya, öyle bir durum yani ama olayı dün gibi hatırlıyorum. İşte hepimiz ayaktayız, beyefendi oturuyor. Benim de annem başörtülü ama işte şu anda bir tercih yapmanız gerekiyor. İşte herkes bana nerede kaldığını söylesin, adreslerinizi verin vesaire, böyle bir askeriyede sorgulanıyormuş gibi. Biz aslında çok ciddiye almadık. Çünkü e, Cerrahpaşa'da zaten stajlara alınmıyorduk başörtülü olduğumuz için. E, Yani öyle bir durum ki Türkiye'de şöyle de bir şey var. Yapılan ayrımcılığı belli bir süre sonra kanıksıyorsunuz. Yani normalleşmiş gibi. Ben başörtülüysem bazı yerlere giremem, bazı şeyleri yapamam. E, Bu normal. Yani ben bunu göze alarak başörtülüyüm zaten diye düşünüyor insan. Daha sonra bizim sınavlarda alınmamaya başlandık. Başörtüsünü açan arkadaşlarımıza işte ilk başta ayrı bir odada başörtünüzü açın. İşte hatta e, erkek bir öğretmenimiz vardı, bilgisayarcı. E, işte ben size karşı sırtımı dönüyorum, kağıtları <laughs> dağıtıyorum. Siz yapın, ben size doğru bakmıyorum. Siz yeter ki başınızı açık yapın ki sınavdan işte geçebilirsiniz gibi bir şeyler. Böyle komik şeyler oldu ve bir günde sadece sınıfta e, kağıt beklediğim için final sınavımızdı.
Siz gittiniz, oturdunuz ve kağıt bekliyorsunuz başörtünüzle.
Evet, kağıt bekliyoruz. Diğer başörtülü arkadaşlarım da örtülü bir şekildeydi. Sonra işte hoca geldi. Çiğdem Yalvaç, <laughs> onu çok iyi hatırlıyorum. Dedi ki başörtülerinizi açın ya da sınıfı terk edin. Ben de dedim ki benim anayasal hakkım var. Bu benim inancımın gereği. Kağıt istiyorum. Çünkü diğer arkadaşlara kağıt dağıttı. O arada başörtülü arkadaşlarımızın bir kısmı başlarını açtılar. Açmayanlar da sınıftan çıktı. Ee, karşılıklı söz atışması oldu aramızda ve e, hoca sınıftan dışarıya çıktı. Bir süre sonra geldi ve ben kağıt istiyorum diye tutturdum. Tabii e, sınıfın kapısı açık, birden içeriye Robocop polisler daldı. Ben de refleks olarak hemen yakınında cam vardı, cama doğru yöneldim. O kadar çok polis içeriye girince ve kameralarla birlikte girdiler. Muhtemelen şöyle düşündüler. Cerrahpaşa'da başörtüsü yasağı fiilen e, ilk uygulanmaya başlanmıştı ve e, bunun propagandasını iyi bir şekilde yaparlarsa diğer e, evet diğer illerde ve diğer taraflarda e, tutacaktı.
Diğer tarafta tutar.
Onun için birilerine bedel ödetmeleri gerekiyordu. Muhtemelen e, kader bu ki yani e, bana orada rast geldi ve sınıfım basıldı. Düşünün, sınav kağıdı beklerken.
Siz sınav kağıdı beklerken E,
İçeriye Robocop polisler daldı.
hocanız dışarıya çıkıyor.
Hı hı.
Polislerle birlikte geliyor ve kameralarla birlikte.
Kameralarla birlikte, o, o da çok ilginç ama kameralar e, şu, şu şekilde çıkmış. E, kapının önünde oturma eylemi vardı. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde dersleri alınmayan öğrencilerin oturma eylem, eylemi vardı ve iki otobüs polisin bizim okulun önüne geldiğini görünce onlar da hadi polisler nereye gidiyor diye peşlerinden gelmişler. E tabii bizim e, örtülü olmayan arkadaşlarımızla diyaloglarımız, ilişkimiz çok çok iyiydi o dönemde. Yani e, birbirimizle e, iletişim kurma şansımız vardı çünkü aynı okuldaydık. Ve e, hepsi çok feryat figan, hani herkes neye uğradığını şaşırdı. Birden polisler işte aldılar e, beni, çıkardılar ve gözaltına aldılar. Terörle mücadeleye götürdüler. Uzun uzun sorguladılar yani hangi cemaate mensupsun? Hiçbir cemaate mensup değilim yani, sadece Allah'ın emri olduğu için örtünüyorum.
Nereden para alıyorsun?
Ha.
Nereden para alıyorsun? Nerede kalıyorsun? Devlet yurdunda kalıyorum. <laughs> Ailende kim örtülü yani? Kimse örtülü değil, sadece annem e, yeni örtünmüş. Nerelisin? Kürt müsün? E, Hizbullah mısın? İBDA-C misin? O kadar kötü bir pozisyon ki ve işte önüme numaralar koydular. Düşünün yani işte resmimi çekiyorlar, yan, dö- yan döndürüyorlar.
Sabıka kaydınızı oluşturdular.
Evet, ondan sonra yandan resimlerim çekiliyor. Tek tek parmak izlerim alınıyor. İyi çıkmamış, tekrar alınıyor. Ee, ve beni bir odaya kilitlediler. Ee, başka bir karakola götürdüler. Orada emniyet amiriymiş, işte o bayağı bir nutuk attı falan. Bodrum kata indirdiler. Karanlık bir yere kilitlediler. Beklemeye başladım. Şimdi sadece bekliyorum yani, hiç kimse yok. Kapkaranlık ve e, dua ettim yani Allah'ım ancak beni buradan sen kurtarırsın. Çünkü nerede olduğumu bile bilmiyorum. Daha sonra nöbetçi savcılığa götürdüler ama hiç ifadem alınmadı. Hakkımda eğitim, öğretimi engellemek suçundan altı yıldan iki yıla kadar e, hapis cezası istemiyle dava açılmış.
Tamam.
Daha sonra öğrendim. Ondan sonra beni bıraktılar ama bırakırken bir daha okulun bahçesine dahi gelmeyeceksin dediler. Ben dedim ki ben öğrenciyim. Bu benim en doğal hakkım ve biz eğer e, bu şekilde herkes bırakırsa e, bu zulümler de sürecek yani. Ben e, birkaç gün sonra tekrar gittim. Tekrar sınavım vardı. E, tabii mimlenmiş olduğum için orada da bir kolum darp edildi. Yine işte dayak <laughs> vesaire okulun kapısında birden bir arbede yaşandı. Arkadaşlarımızın başörtüleri zorla açıldı. Yani görseniz sanki bir savaş var ve işgal askerleri, <laughs> düşman askerleri o bölgeyi işgal etmişler ve kadınların başörtülerine saldırıyorlar. Yani nasıl bir zihniyet bu? Çünkü tepeden böyle bir emir geliyor. Muhtemelen oraya özel olarak farklı zihniyetteki insanlar yönlendiriliyor polis teşkilatından falan. Yani akla hayali gelmeyecek olaylar. Tabii bunların kayıtları halen vardır. Çok uzak, uzun bir zaman geçmedi üzerinden.
Bütün e, gazete arşivlerinin her tarafta var. Yani o işlere karışanlar, bütün kamu görevlilerinin de aslında isimleri belli.
Evet.
Sizin hakkınızda hangi gittiğiniz karakol hepsi belli.
Hı hı.
O insanların bunun e, yargı önünde hesabını vermemeleri de kabul edilebilir bir şey değil.
Evet. Umarım adalet yerini bulur.
Evet, adaletin yerini bulması için çaba göstermek gerekiyor.
Yani hı hı hı.
Kısa bir reklam arası vereceğiz. Tekrar burada olacağız sevgili seyirciler.